Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni efsane video karşınızda. Bugün Age of History'nin bölüm ikisinde, ay bölüm üç, ay bölüm dördü ya. Bölüm dördü karşınızdayım. Biliyorsunuz ki ben dünyanın en güçlü kancım gelsin. Oh yeah. üç Britanya Culistan şimdi canım. Çin kıtasında en çok ama en çok potansiyeli olan cuguremiz Çin mi? Çin mi? Bu ya bir dur. Sen bana bu ya bir dur he. Oha on dört mü? Doya düştü. Sen bana bu ülkeni bak bu ülkenin ay bu diyeyim bu ya bu işte ya ikisi de çok bunların hepsinin arasında canım benim. Bunun mu en güçlü olduğunu söylüyorsunuz? Şu bile yener. Şu Çin Cumhuriyeti'ne bak, küçücük olmuş. Bence kim kanunların başım ya bu? Bence bu alır ya. Yani şu an üstünde çok fazla. Arkadaş biliyorsunuz ki bir önceki bölümde Birleşik Krallık savaş açmıştı. Birleşik Krallık evde çok daha güçlü. Yanında Britanya Hindistan'ı da aldı. Ama benim bakalım ben kimi Britanya Hindistan'a saldırmıyor. Sovyetler mi? Neden mi? Çünkü Sovyetler Birliği şeyden ya şunu Britanya Hindistan'ın daha güçlü. Şimdi o yüzden arkadaşlar Sovyetler Birliği hatta İsveç'le savaştı. Allah'ın cezası İsveç. Bir yok olmadı yani. Vallahi yok edeceğim. Gerçekten yeter ya. Deli gibi bir şey abicim. Bir uzak durun artık bize. Biz artık bir sanın. Sanın. Sanın bize koçum ya. Sanın. Artık bunu yok edemezsek yani biz G G'yiz. Daha hiçbir şey yapamayız yani. Ki öyle gözüküyor aslında. Evet. Ama şimdi ben ekonomime güveniyorum. Ya geri kanını sen kabul ediyorsun. O benim müttefiğim misin lan? Bak oldu, senin topraklarına girdim. Sen halledersin koçum. Sana inanıyorum öyle.
Koşun arkadaşlar. Hollandacığım sen de onu döv. Ulan siz dünyanın en teknolojik ülkesine mi kafa tutmuşsunuz lan? Dünyanın en teknoloji benim oğlum. Hayırdır lan? En teknolojik benim oğlum. Bir tane atölyem var ama çok teknolojiyim. Çünkü araştırmaya deli gibi bastım. Bu arada inşallah orduyu kaldırmaya devam eder. En son ekonomi. Ee, ben malları çok para harcıyorum. Birazcık düşürelim. Şöyle aynı kalsın ya da yok. Şimdi denge bulur. Fransa'cığım sen İtalya çok büyük oldu. Ama bakıyoruz altıncı en güçlü şimdi. Kardeşim bu İtalya Avrupa'nın en güçlü kanatı. Şimdi sen kaçıncı sıradasın abicim? Ya ben buraları kaç yirmi bine çok vermiyor. Şöyle bir şuraları asker yaysam, benim birazını ele geçirsem ne olur? Aha tam da oldu sonunda. Artık İngiltere'nin ana topraklarında büyümeye başlayabilirim arkadaşlar. Neyse şimdi devam ki. Şu asileri yenemedin mi bir türlü İtalyacı? Seni birazcık patateslemem çok iyi olur. Dur bir dakika ben buraya ordu koymamışım. Tamam canım benim. Şimdi seni tamamını bir şu tarafa doğru harekete geçiriyorum. Senden çok toprak istemiyorum. Birazcık yapacağım. Birazcık. Hani sadece güçlü gözüm gözükmek için yaptığım bir şey bu arada. Yani evet hani canım kardeşim benim hani güçlü gözükmek için hani her şeyi yapabilirim. Benden bekliyorum.
yedi yüz kalıyor. Çok iyi kardeşim. Dur, telefon yanlışlıkla döndürdüm. Ne oldu lan, beynim var he? Fakir ama gururluyum. Dank, dank ve dank. Dank. Ve dank. Tamam abicim, devran dönüyor lan. Devran dönüyor oğlum. İngiltere artık hiçbir şekilde buranın en güçlüsü değil. Dünyanın en güçlü ülkesi artık benim ulan. <laughs> Artık dünyanın en güçlü ülkesi benim ulan. Oha, harbiden dünyanın en güçlü ülkesi benim ulan. Hayırdır lan. Hayırdır lan. Siz bana mı karışmışsınız oğlum? Dünyanın en güçlü ülkesiyim lan artık. Hepinizi yok edeceğim. Abi vallahi dünyanın en güçlü ülkesi oldum. Çok iyi abi. O zaman artık ben durdurulmaz bir manyağım abiciğim. Vay vallahi dünyanın en güçlü ülkesiyim şu anda. <laughs> Ulan önce abini yok edeceğim. Ondan sonra İtalya'yı da yok ederim vallahi koçum. Önce İngiltere'yi yok edeceğim. Ondan sonra artık böyle yavaş yavaş seni de yok etmeye başlarım ben. Sen bana savaş ilan etmek. Sen nerede olmak, ben seninle barış istemek. Tamamdır. Sen zaten minicik bir şeysin ama ya. Yani şu kadar boyun var diye seni küçümsemeyeceğim ama yani minicik bir şeysin, yalan mı şimdi? Tabii dünyanın en güçlü ülkesi oldum ya, artık herkes bana saldırsın değil mi? Dur kardeşim benim, dur. <laughs> Yavaş lan dur, kaybetmem ben. Onu orayı unuttum. Oğlum sen kendini Terminator falan mı zannettin acaba? Abi ben süper gücüm. Ben süper gücüm abi. Yok, buradan olmaz, buradan olmaz.
Ya bence sana o kadar çok fazla şey yükle gerek yok yani. Ben seni döverim iki saniyecik kardeş. Şimdi buradaki üç K pek iyi gözükmüyor. O yüzden canım kardeşlerim benim şöyle bir yayılma yapacağız. Evet, yayılma. Ben niye bunu sanki çok önemli bir şeymiş gibi söylüyorum ya. Tabi orada yedi kaldığını görünce hemen dağılırsın değil mi? Canım benim yani. Bence ben bu toprakların hepsini hak ediyorum. Canım kardeşim benim hani. Bence gerçekten hepsini hakkımın sonuna kadar hak ediyorum canım benim. Hakkımın sonuna kadar. Ulan demek en güçlü ülke oldum diye bana savaş açarsınız. Ne demek öyle he? Oğlum dünyanın en güçlü ülkesiyim lan ben artık. Hayırdır lan? İngiltere'nin sonu geldi kardeşim. Britanya yakında senin de sonun gelecek hanım. Bak zaten hiçbir şey yapamamışsın bak. Kanka sen nerelere is, is, istila edebiliyorsun? Sen nerelere aldın acaba? Sorabilir miyim ayıp olması? Canım benim, senin aldığın toprak yok ki. Canım Sovyetçiyim benim. Sen nereden toprak aldığını sorabilir miyim acaba? Olur bir şey şu an biz yenilmezler. Şimdi canım kardeşim, peki defeyim şu. Peki defeyim dünyayı yönetmek. Dünya benim lan. Hayırdır lan. Ben yöneteceğim lan dünyayı. Birinci Dünya Savaşı'nda gerçekleştiremediğimiz hayallerimizi gerçekleştiriyor. Ki bak bir de genişlemeye çalışıyor. En son ben de sana güvenmiştim. Ama demek ki sen güvenilmeyi hak etmeyecek birisin derken topraklar elinden gitmeye başlamıştır. Ya da başlamamıştır. Hayırdır? Koşun agalarım, koşun. Sen bekleme.
Yine ben sana bir barış anlaşması göndermek istiyorum çünkü gerçekten hiçbirimiz bir bok yapamayacağız. Çok ciddiyim bak. Çok geniş bir ülke olabilirsin ama ben en güçlü ülkeyim bu dünyada. Tamam mı? O yüzden adam ol. Canım oğlum. Bu bayağı büyük bir fight oldu. He canım benim hani. Seni döverim. Gerçi. Kendini hala en güçlü sanma. Artık tahtın yeni sahibi benim kardeş. Sen artık tam olarak şuradan, hatta sen de bana savaş açmıştın değil mi? Artık hepinizi yok edeceğim oğlum. Olsun canım arkadaşlarım benim. Şöyle. Dünyanın huzurunu bozabilirim ama yine de güçlüyüm. Yani yanımda çok güçlü bir alan var yani. Dünyanın en güçlü dördüncü ülkesi yanımdadır. Hayırdır? Sen ne yapmışsın böyle? Manyağa bak. Oha İtalya yavaş lan. Çok güç. Çok agresif genişlemeye başladı bu arada manyak şey. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Sen mal mısın? Kölesi yapmış manyak. O zaman dur canım benim. Eğer ki vasalım olursan ve bana bu kadar vasallaşma talep ettim zaten. Tamam. Eğer ki vasalım olur, iyi bir çocuk olursan belki yaşamana izin veririm ama bak belki. Bilmiyorum. Eğer ki bunu kabul etmezsen hani ne olacağını az çok tahmin Allah. Dur be. Ne olacağını az çok tahmin edebiliyorsundur. Gerçekten.
Ger kölem yaptım. Ne işte böyle adam ederler. Şimdi gel lan buraya. Sen de İngiltere'yle dövüşeceksin oğlum. Seni özgür falan bırakmıyorum. Sen artık benimsin. Artık bana para ödeyeceksin. Hatta dur bekle canım benim. Bana para getir oğlum. Sen bana para getir. Sen benim kölemsin artık, tamam mı? Sen artık benim kölemsin. <laughs> Çok iyiymiş ya. Oh. Tamamdır canım kardeşim. Şimdi. Senin güçlenmene izin vermeyeceğim. Bir bok yapmana izin vermeyeceğim ben. Senin bir bok yapmana izin vermem oğlum. Senin bir bok yapmana izin vermem. Bir de üstüme isyan falan hiç çıkarma. Tamam mı canım benim? Paramın da eksi düşmesini hiç artık göze falan alamam. Şimdi canım benim şöyle yapıyoruz ki can. Artık ben İsveçlerle bir barışmak istiyorum şimdi. Vasalım yapamıyorum canım benim. O zaman şöyle bu toprakları ne oluyor oğlum? Oğlum bir dakika, ne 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 ne? Sovyetler Birliği'nin geçirdiği toprakları da alabiliyorum. Çok iyi, çok iyi. Lan. Ya abi siz kimsiniz? Sovyetler Birliği'nin içinde bir şey yaparsınız yani. Yani siz ne cüretle bunu yaparsınız? Yani na- nasıl yaparsınız? Yani hangi cüretle ananın asker bas. Oğlum oranın ekonomisinin kötü olması lazım. Bir ben bir şey yapamam. Bana ordu lazım. Ordu. O artık buradan basıp getirmem lazım ya. Param da yok ki acı. Ordu basayım doğru. Benim param yok. Ben malım. Tamam canım benim şimdi şöyle bank. Bank, bank, bank ve bank. Tamam. Şimdi mi? Yeah. Vermiyorum. Hayırdır baba, sen adam mısın? Adam mı oldun ya? Ha, ha, ha. Abi param.
Gidin lan şuradan. Allah'ım yarabbim. Sovyetçiyim benim hani. Yardım lazımsa yani geleyim canım benim. Oğlum bu arada ben manyak gibi güçlüyüm. Dur yok bekle dur sen abi. Abi ben bu İngiltere'nin sonunu getiririm ki. Ana. Param eksiye düşmeseydi iyiydi. Asilere karşı teksin şimdilik. Yok edeceğim çünkü yani bunları. İngiltere'yi yok etmekle meşgulüm canım benim. Lütfen. Anlayışlı ol. Her ne kadar dünyanın en güçlü ülkesi olsam bile şu kadarcık askerde bir bok yapamam. Köle çalış lan. Saldır. Saldır çocuğum, saldır saldır. Hmm. Oh. Hmm, ben niye bir şey yapıyorum, bu ne? Uy. Oğlum ama bak. Gerçekten abi dünyanın en büyük ülkesini artık küçücük yapacağım. Ve bu dünyanın en güçlü ülkesi olmasına devam da edeceğim aga. Ama ondan önce seni birazcık yok etmem lazım. O yüzden şöyle yapmam lazım. İtalya. Sana bir teklif sunardım ama param yok. Sana bir teklif. Bu kadar para için dünyanın en güçlü ikinci ülkesiyle dövüşür müsün? Lütfen. Yap ne olur. Canım benim. Hollandacığım sen de şöyle bir... Sen küçücük bir şeysin. Sen ne yapacaksın? Sen. Piş. Piş. Kalk lan. Piş koçum. Ee, şimdi. Ne yap biliyor musun sen? Git şu İngiltere'ye şey yap. Norveç seni döveceğim çocuğum evladım bak. Bak seni döverim. Senin Sovyetlerle savaş içinde olduğunu bilmiyor muyum? Değilmiş. Sovyetler abi şu an full benim tarafımda. Gerçekten çok iyi hani.
Bu arada İran'da hani bayağı güçlenmeye başlamış. Ama abicim hani artık güçlendi. Kim güçlendi? Yes, Tibet. Tamam. Mü- mükemmel. Dur bekle. Ticaret yoluyla yok. Yani ne kadar oynamış. Tamam. Abi gerçekten Tibet beni gururlandırdı abicim. Sen bütün Çin'i ele geçirdikten sonra Japonya'yı da ele geçireceksin, tamam mı? Canım kardeşim benim. Şimdi planım şu. Planım şu, planım şu, planım şu. Bütün Çin'i, bunların hepsini ele geçirdikten sonra canım benim Japonya'yı küçük düşürmem lazım ama Japonya'dan güçlü ülkelere bir bakalım. Şimdi Japonya'dan güçlü Amerika var. Tamam canım benim. Heh. <coughs> Japonya'yı yok etmem lazım. Ciddi. Ama şimdi canım kardeşlerim benim. Onların hepsinin önünden önce şu oyunumuzu kaydedelim. Artık canım benim şimdi. Ve artık bütün dünya İngiltere'yi yok etmek için oynuyor abicim. Gerçekten şu anda abicim bütün dünya İngiltere'yi yok etmek için oynuyor. Çok ciddiyim bu arada abicim. Gerçekten abicim şu anda bütün dünya bir ülkeyi yok etmek için oynuyor abi. Onun adı da İngiltere. Evet, İngiltere'yi yok etme nedenim ise şudur. İngiltere yok olursa ben daha güzel büyüyebilirim canım kardeşim benim. Mesela ben burayı falan ele geçirebilirim ama hepsinden önce ben burayı da ele geçirmek istiyorum yani canım benim. O yüzden canım kardeşim benim şimdi senin denizlerini de kapatacağım. Ondan sonra senin yok bitti. Değil mi? Tamam. Hollanda'yı da çağırabilirdim ama senin bana işin mi düştü? <laughs> Senin bana işin mi düştü? Sen niye benimle ilişkilerini geliştirmeye başladın çocuk adam? Tak. Allah'ım yarabbim para. Param eksiye düşme. Param niye artmıyor? Eyvallah. Tamam canım benim. Heh.
Tamam arkadaşlar. Bu video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler ve bay bay zor.